Merhaba dostlar. Bu videomuzda Gaffar ismini analiz edeceğiz. Gaffar ismi Arapça harflerle yazıldığında gayn, F, Elif, Ra harfleriyle yazılır. İsmin ebced değeri 1361'dir. İsmin ebcedine göre esması Ya Hafiz Celle Celaluhu, değerli taşı şeritli agat taşıdır. Gaffar ismiyle uyumlu isimlere baktığımızda karşımıza çıkan isimler Derya, Hilal, Dilara, Hülya, Arzu gibi isimlerdir. Her olayı, her davayı araştırırlar. Yani bu insanlar için mesela başkalarının düşünceleri çok önemlidir. Bu insanlarda çok böyle orta yoktur, uçlarda yaşarlar. Mesela ya çok tembel olurlar veya çok çalışkan olurlar. İçinde, özünde kimseye muhtaç olmadan yaşamanın yollarını bulurlar. İnatçı kişilerdir biraz. Gerginlik ve üstün güçlere sahip olma arzuları vardır bu kişilerin. Yine her şeyi çok araştırırlar. Hayatın gizemini araştırmayı severler. Efendim titiz insanlardır. Zor memnun olurlar. Memnun etmekte zorlanırsın yani. Bu da neden kaynaklanır biliyor musun? Çünkü mükemmelliyetçi bir yapıları vardır. İnatçı ve bazen böyle özenti halleri vardır. Başkalarının fikirleri onlar için çok kıymetlidir. Büyük ve yüksek mertebeli kişilerle vakit geçirmeyi severler. Hayatta hiç kimseye muhtaç olmadan yaşamak da arzularındandır. Yine her hayatın her gizemini böyle araştırmayı severler. Efendim kimseye muhtaç olmadan yaşamak dediğim gibi bunların gayelerindendir. Bu sizin sağlam bir iradeniz olduğunu ifade eder. Sağlam bir iradeyi gösterir. Ama biraz bu insanlar böyle hani kendi bildiğini okurlar filan deriz ya yorum yaparken veya onu tabir ederken. Bu tarzda insanları ifade eder. Birden fazlaysa eğer A harfi macera sever, sadakatli ve verimlisinizdir manasına gelebilir. Ayrıca hayal kırıklığına uğramaktan da nefret edersiniz. Bu tarz kişiler için söylüyorum. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti yüksek kişileri temsil eder. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti ortalamaya göre yüksek kişileri temsil etmektedir.
İlişkilerinizi mantık ve algılama üzerine kuruyor. Biraz da böyle romantizmden yana tercihlerinizi kullanıyorsunuzdur. Hareket ve aksiyonu seviyorsunuzdur. Sağlam bir iradeye sahipsiniz demektir. İçinizden geldiği gibi yaşıyor ve böyle dobra kişilersiniz. Sevdiğinizin, sevgilinizin veya eşinizin yakışıklı ya da güzel olmasına özen gösteriyorsunuz. Ayrıca fiziksel olarak da çekici olmasını istiyorsunuz. Tahakküm edici bir şahsiyete, bir kişiliğe sahip olduğunuzda söylenebilir. Bu ev ve aileyle ilgilenen bir kişi olduğunuzu ve hayatta büyük sorumluluklar yükleneceğinizi gösterir. Biraz depresyona meyilli kişilerdir. Ama özünde iyi huylu, çalışkan olduğunuzu, hayatta karşılaşacağınız tüm zorlukları göğüsleyebileceğinizi, tüm zorlukları aşabileceğinizi gösterir kardeşlerim. Bu harf karakterinize yaptığı etkilerden birisi analizinizle alakalı şunu söyleyebilirim. Sakinliği temsil eder, uysal, güvenilir kişilerdir bu insanlar. Analiz olarak bunu söyleyebilirim. İdeal bir sevgilidir, biliyor musun? Yani romantiklikte falan oldukça iyidirler. Sevgilisini, sevdiği insanı yüceltmekten zevk alır. Dışarıdan böyle gösterişli görünse de özünde sıcak insanlardır. Evine, ailesine düşkün insanlardır. İyi huylu, çalışkan kişilerdir. Hayatta karşılaşacağınız tüm zorlukları aşabilecek güçtesinizdir. Özellikle en büyük göze çarpan özelliği bunların kardeşler karakteristik olarak ev ve aile ile çok ilgili insanlardır. Böyle sevilen, sayılan, efendim imrenilen kişilerdir. Ve iyi bir liderdirler. Yani yöneticilik vasıfları ön plandadır. Davaların üzerine korkusuzca giderler. Ve bunlarda şöyle bir mizaç vardır. Bu kişiler zenginden alıp fakire veren bir mizaçtadırlar. Kişilikleri, duruşları karizmatiktir. Ve gösterişi sevmeyen tiplerdir. Ancak şuna dikkat etmek lazım bu karakterde. Bu kişiler çabuk sinirlenir, çabuk öfkelenirler değerli kardeşlerim. Biraz böyle tereddütlü kişilik diyebiliriz bu insanlara. Bazı konularda karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirler. Genel mana itibarıyla kendinden emin ve sayılıp sevilen insanlardır.
İyi bir liderdirler. Sade görünüşlü olurlar. Abartıyı sevmezler. Ama o sadeliğin içinde bile bir karizmatiklik, bir karizma söz konusudur. Entelektüel ve zeka bunlar da önemlidir. Entelektüel kişiler güzellikten bunlar için daha önemlidir.